Merhaba arkadaşlar, 57. bölümüne karşınızdayım. Bizim en büyük derdimiz bir kere <clears throat> burada metal bulmamız lazım. Şeyler işte ele geçirmeye çalışıyorum ama maalesef başaramadık onu. Bir de geçirsek de geçirdiğimizde bunlar muhtemelen eritmeye kalkacaklar. Bakın aynen böyle yapmışlar. Bunları biz bir kaldıralım şu anda. Yani bulsa bile zaten fırında eritmeye kalkacak. Al başına derdi. Dolayısıyla bu fırınları şey yapalım. Devre dışı olalım. Bakayım diğer bunlar da tuğla diyor. Ben, tamam. Peki. Böyle yapalım. Bunları da alıp buraya fırınların çalışma şeylerini değiştirelim. Bunlarda da tuğla yapsınlar. Evet, bakayım. Aynen öyle, evet. Bunlar niye şey yapmıyorlarmış? Bakayım. Yakıt için bekliyor. Bunun için bekliyormuş. Yok. Deniz var mı? Var. Ama neyimiz yok? Çalı çırpımız yok. Bu da ayrı. Yani çalı çırpı olmadığı sürece bu şeyler çalışmayacaklar. Bizim çalı çırpımız tarlamızda burada vardı zaten ama bunlar olmuşlar mı? Yok, bunlar hay için. O yüzden bunlara dokunuyoruz. Şimdi başka yerlerde çırpı bunlar neredeydi? Bunlar ağaçlarımız. Şimdi görüyor. Ağaç stoğumuz, yani daha kütük stoğumuz var. Burada buğday var. Tütün olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya pardon, mısır onlar. Şunlar yine hay için. Burası meyve bölümü. Peki ben nereye ekmiş miyim daha doğrusu? Sanırım ekmedim ya. Ekmemişe benziyorum yani. Bunlar hay içinmiş. Evet. Resmen ekmemişim yani. Peki. O zaman Ekeceğiz demek ki. Yapacak bir şey yok. Ekmediysek ekeceğiz. Bunu şöyle burada bunlar ağaç bu değil. Buraya bakalım. Ha, işte bu. İşte bu. Bir kere bir alan vardı. Bunlar değil. Ha, şurası. Burası çok verimli değil görünüyor ama neyse ya, şuraya bir ekelim de. Şu ara niye boş kalsın değil mi? Bu neymiş? Giant Grassfield. Aslında ben ekmişim miyim? Yok. Ekmemişim. Tamam, pardon. Tabii. Ekmemişim. Ekmeyi unuttum anlaşılıyor. Burayla da yetirmeyelim. Biraz daha ekelim onlardan. Çünkü bunlar olmadan çalı çırpı olmamış oluyor. Onlar olmayınca da işte şey olmuyor. Şu alanı şey yapalım. Bu neymiş? Belli değil ne oldu. Neyse. Tamam. Şimdi bu ama tabii bizim orta ve uzun vadede işimize yarayacak. Kısa vadede yaramayacak yine. Bana yine çalı çırpı lazım. Onu da buralardan bulacağız. Mesela şuralarda var değil mi? Aynen öyle. Şunları bir keselim bakalım. Evet. Sizi keselim. Bu bir. Bakayım başka. Çalı çırpı olmadan ocakları çalıştıramıyorum gördüğünüz gibi. Burada var bir yakında. Evet. Burada bayağı bir var. Bunu hallettik. Bakayım başka yakınımızda var mı? Yakın sayılacak yerde. Uzağa gitsinler istemiyorum. Uzağa gitmeden çalı çırpı nerede buluruz? Başka şurada var. Yakın sayılır. Evet, bu kadar bize yeter herhalde şimdi. Burası ne olmuş? Burası daha devam ediyor. Bizim arkadaşlar ne yapıyorlar? Jack ilmi çalışmalarını yapıyor. Aferin Jack sana. Bir alt kata inelim. Alt kata indik. Burada eşyaları bir taşımıştık epey bir. Yemek yapma falan her şey burada oluyor artık. Üst kattan da malzemeler alıyorlar. Yani lojistik olarak bayağı bir toparlamış durumdayız.
Buraları, yani şurayı tamamen boşalttık gibi bir şey ama ya en azından bakın şunu bitirmiş. Bunlar ya da taşımaya mı verdik ama daha taşımamışlar. Sen dersen ne yapıyorsun? Pek bir şey yapıyor benzemiyorsun ama uyumaya mı gidiyorsun? Dur ya. Şunu taşı da öyle diyeceğim ama Vincent Santiago. Sen ne yapıyorsun? Tamam, o işi yapıyorsun. Peki tamam, o zaman senin uykunu bölmeyelim. Bu taşıyor zaten. Şimdi bu arkadaş spor yapıyor. Aferin. <laughs> Güzel güzel. İşe yarıyor demek ki bizim şey. Tamam. Hayret bir şey. Şu işi tam bitirip de ondan sonra uyumaya gitsen olmuyor mu sanki? Neyse. Bunların uyuyacakları tuttu. Nova ne yapıyor? O da uyumaya gidiyormuş. Uyumaya gitmeyen bir Ken kaldı elimizde. Ken ne yapıyor? O da oturuyormuş. Oturmaya gidiyor. Oturup ne yapacaksın Ken? Yemek de yemiyorsun. Neyse hadi sen de onu yap. Biz de buraya hızlandıralım. Dışarısı 4 derece bu arada. Ken ne yapıyor? O da uyuyor. Herkes uyuyor şu anda. Bari ben de gideyim uyuyayım. <laughs> Neyse ben uyumayayım. Ben oyunu anlatayım. Bizim enerji durumu ne vaziyette? Yaşasın bunlar. Tamam, biraz toparlamışız. İkisi de çalışıyor ise bizim şu anda 126 üretip şey yapıyor. Tamam, seni bir kapattırtalım çünkü sen yedeksin bize. Ve 4 gün 21 saatlik kalmış. Acil durumda seni devreye sokuyoruz. Bu da bize biraz şey yapar. Bir de bunların şeyleri de gelmiş galiba. Bunlar da yapılabilir haldeler. Bunun ne eksik? Bunun da evet şeysi eksik. Burada şeysi eksik. Evet, oyunu tekrar normalize getirdim. Ken uyandı. Zander de uyandı galiba. Ve şey yapıyor. Hasat yapıyor. Aferin. Yap bakayım hasatını. Tamam, sizi tekrar şunu taşıyabilirlerse şayet, ki Rakka o işi yapıyor şu anda. Şu bölümü komple kaldıracağım. Ha, harika. O da güzel. Bu da bize biraz çalı çırpı demek olması lazım diye umuyorum. Evet, bakın 8 ay 8 şey çıkıyormuş. Bunların hepsini bakalım.
Seni de yıkalım. Seni de yıkalım. Ve de seni. Tamam, bize bir hem bir miktarda yakıt sağlamış olur. Bunlar ne diyorlar? Bunlar da çünkü tuğla yapımız görüyorsunuz durmuş vaziyette. Evet bak şu bu robota bayılıyorum ya. Adam ne güzel topluyor etraf. Aferin sana. Tez vakitte bizim bir tane daha robot yapmamız lazım. Ama onun için de CPU yapmamız lazım. Robot için kaç tane gerekiyormuş? Şeyde ihtiyaç olarak. Ona bir bakalım mı? Termostat. Bu ne işe yarıyormuş? Evet, otomatik ısıtıcıları açıp kapamaya yarayacak ama şimdi CPU'muz yok zaten. O lükse giremem. Peki. Şimdi siz şurayı aferin. Ha? Çok güzel. Harika. Az biraz da böyle çalı çırpı buradan gelmiş olacak. Hemen bakın Vincent fırınları şey yapmaya başladı. Bu da bizim bol bol tuğlamız olacağı anlamına geliyor. Bakayım. Burada bir soba var. Sobaları da yakabiliyor muymuşum? Ne oluyormuş yaparsam? Aa, çok güzel. Harika. Şu sobalardan da kurtulayım. Gel senden kurtulayım. Senden kurtulayım. O zaman şurayı da temizleme şansımız olacak. Bakın burada güzel bir alan açılıyor. Bunu da sonra kullanabiliriz. Senin ne eksiğin var? Tamam, o sobalardan buraya gelir herhalde en azından. Bu şeyi durdurdular mı? Hala çalışıyor mu? Hayır, hala çalışıyor. Yakında bir adam Ken. Gel bakayım sen buraya Ken. Şunu bir durdur. Aa, Vincent'e gelmiş o iş. Vincent zaten halletmeye gidiyor. İyi, tamam. Biz bölmeyelim. Bırak sen neredesin?
Ha, onu şey yap. Ama sen önce şunu yap ya. Bu bence çok daha önemli bir iş. Onları yap. Ondan sonra da bana bir tane CPU yapsan. Çünkü bu robot için CPU'nun gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla da hemen şey yaparız. Zaten bir de yakıt sıkıntımız da var. Her zaman gibi. Hı, gel bakayım. Şunu da yap. Bakalım bak. Adam bize 20 birimlik şey yapıyor. Enerji veriyor. Tamam. Gel bakalım. Ondan sonra da şu işi hallet. Aferin sana. Heh. Onu da hallet. Ken yemek yemeye gidiyor. O da yemekle uğraşıyor. Tamam, onlarla uğraşayım. Şu yakıt işini ben kime yapabilirim? Şu anda Zander meşgul. Vincent ne yapıyormuş? Bak işte Vincent'i bu işe koşabiliriz şimdi. Ama adamın şeyi yetmiyor, yeteneği yok. Gerek bir şey. Kıyafet edemiyor. Peki. Sen o işte uğraş o zaman Vincent. Bildiğin gibi devam et. Nova kesim işiyle uğraşıyor. Tamam, o da lazım. Yapacak bir şey yok. Rakka zaten iş vermiştik. Pola ne yapıyormuş? Pola da yemek pişiriyormuş. Yemek durumumuz da fena değil. Hadi Pola onu pişir. Ondan sonra da ben sana iş yaptırmaya çalışayım. Bakalım yaptırabilecek miyiz merak ettim. Yaptırabiliyoruz. Tamam. Pola yine hiç olmazsa biraz bazı şeyleri becerebiliyor. Bu kadar yeteneği var. Bu Vincent tam böyle ayak işlerinde kullanılacak adam ha. Ama şimdi bak, aferin Vincent, sen yapı işinde çalışabiliyorsun. Güzel, güzel. Polo'cum bir dakika ya, dur şimdi. Bize bir yakıt yap, ondan sonra ekim işiyle uğraş. Zander zaten o işlerle uğraşıyor. Belki sen de şey yaparsın. Bak o burada çalı çırpısını ekiyor. Tamam. Güzel. O işte uğraştığına göre sen bana yakıt yapabilirsin. Sıkıntı yok yani.
Şimdi biz şeyi arıyorduk. <clears throat> Onu bulalım da. Robotumuzu arıyorduk. Bunu nereden yapıyormuşuz? Bu ne işe yarıyormuş? Vahşi hayvanlar. Hiç ihtiyacım yok şu anda onlara. Aa, orbital radyo. Bak bak bak, yerde ararken gökte buldum. Ya bu CPU'ları benim şey yapmam bir türlü olmayacak herhalde ya. Olmayacak herhalde. Bunu buraya koyacağız, içeriye. Evet. Güzel. Şöyle buraya yerleştirelim bunu. CPU'da gelince artık onu oraya kullanacağız. Neyse ben şu robotumu alayım da tekrar. Yani o pellik pellik orbital radyo deyip deyip duruyordum. Önümdeymiş, görmüyormuş. Kesin. Uzun süre onun peşinde koşmuştum çünkü. 3D printer. Bunu da yapmamız lazım. Çünkü bu da şey isteyecek bize. Gerek getirecek. Bunu şöyle yapabiliyor mu? Yapabiliyorum. Süper. Bunun yanında umarım şey yapmaz. Ne gerekiyordu buna? Buna ne gerekiyordu? 2 CPU da buna gerekecek. Tamam. Peki. Seni de şey yapalım. Evet. Nerede kaldık? Tamamımızın CPU oraya gidecek. Bir CPU, 3 CPU, birini yapıyoruz zaten. 2 CPU da öyle yapmam lazım. Peki. Heh. Teslimat drone'umuz. 2 de orada. Yani bizim 4 tane CPU ihtiyacımız var kısacası. Bak onu bitirince 4 tane daha yapman lazım. Heh, Jack sapıtmış. Kendini yemeğe vermiş. İyi hadi. Sen yemek yiyerek teselli bul bakalım. İyi iyi. Bu bölümde bayağı bir güzel işler hallettik. Bir kere en önemlisi şu yörüngedekilerle irtibat kurmamızı sağlayacak radyonu bulmuş olmam. Yani kendimi de ayıplıyorum. Onu ben orada nasıl görmemişim yani. Çok ilginç.
Yani şu robottan iki tane olduğunu düşün. Bayağı bir işimizi kolaylaştırır gibime geliyor. Ya bunların yine uyku vakitleri geldi bu arada ama bölümde bitiyor. Az kaldı. Bunların herkes hızlanalım bakalım. Gitsinler uyusunlar. Şu anda diyor iki tane CPU lazım. Rakko CPU'nun birini bitirdi. Bitirdi ve de buraya da şeye de geldi. Harika. Tamam, bakın buradan tam 60 birimlik elektrik üretiyor olacağım gündüzleri ama. Şu anda tabii gece olduğu için buranın üretimi düştü. Ve dikkat ederseniz şu anda pil kullanıyoruz. Yani üretebildiğimiz 79 ama şey yaptığımız tüketimimiz daha fazla. Bunun da yakıtı bittiği için zaten bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Yakıt bitmeseydi bu olmayacaktı. Yine birilerinin kıyafetlerine bir şeyler olmuş. Uyanmanız ne kadar kaldı diyeceğim ama uyandılar zaten. <clears throat> Zander ne yapıyormuş? Yemek mi yiyormuş? Şimdi ne yapıyormuş? Bir şeyler ekmeye gidiyor bu ikisi. Dokunmayalım onlara. Vincent oyun oynuyor. Peki, sana da dokunmuyoruz. Zaten sen benim işimi görmezsin. Rakka'da yemek yiyecek. Yemeğini yesin, onu hemen şu şeyi yaptırtalım. Arkasından da CPU yaptırtalım. Bir tanesi en azından görünüşte öyle. Ki CPU gerekecek. Burada da muhtemelen. Neyse, en azından antenleri bitirdik. Antenler çalışır vaziyetteler. Bu da bir şeydir yani. Evet, ama bütün bunları artık bir sonraki bölümde görebileceğiz. Şimdilik hoşça kalın.